Selamlar. Kısaca size Shiba Inu'yu anlatacağım. Neden bu kadar popüler oldu, yükseliyor ve yükselmeye devam edecek mi? Biraz kısa kısa Shiba ile alakalı bilgiler verip bundan sonra Shiba'da neler olabilir isterseniz buna bakalım hep birlikte. Birincisi, Shiba iki bin yirmi Ağustos ayında piyasaya çıktı. Kurucusu ya da kurucuları Ryoshi adı verilen anonim bir isim, bir kişi ya da kurum. Ve Shiba, Ethereum ağı üzerinde çalışan bir kripto para. Ayrıca Shiba Swap adında kendi bağımsız, merkeziyetsiz bir borsası da var. Shiba, merkeziyetsiz topluluk kurma deneyi adında bir proje aslında. Yani bunu vaat ediyor. Bununla birlikte kurucuları hiçlikten bir şey yaratma amacında olduklarını söylüyor. Ayrıca N F T piyasasında köpek temalı eserler üreten sanatçıları destekleyen, kurtarma operasyonları için bağış toplayan bir proje konumunda. Aynı zamanda madenciliği yapılabilen bir kripto para olduğunu da söylememiz lazım. Takip edenler biliyorlardır. Bugünlerde rekor seviyelerini kırıyor Shiba Inu. Geçtiğimiz haftaya göre neredeyse yüzde iki yüz elli primlendiğini söyleyebiliriz. Ve piyasa değeri yirmi bir nokta iki milyar dolara kadar ulaştı. Shiba Inu'nun dolaşımdaki adedi üç yüz doksan dört nokta sekiz trilyon adet. Yanlış duymadınız. Maksimum ulaşılabilecek arz ise bir katrilyon adet. Dediğimiz gibi son bir haftadır özellikle ciddi bir yükseliş trendinde. Peki bunu ne sağladı? Önde gelen kripto borsalarında işlem görmeye başladı. Tabii biliyorsunuz Bitcoin'in E T F'lerin New York borsasında işlem görmesi tüm kripto paraları aslında olumlu etkileyen bir süreç. Ama Shiba Inu uluslararası borsalarda, kripto borsalarında, önemli borsalarda işlem görmeye başladıktan sonra değerini arttırmaya devam etti. Şu anda son derece popüler. Hacmi giderek artıyor. Hacminin artması önemli. Ve, e, maksimum arzın biliyorsunuz bir katrilyon adet olduğunu söylemiştik. Onun yarısının yakılması gündemde. Bu da olduktan sonra tabii bu değeri daha da pozitif etkileyecektir. Bu süreci de yakından takip etmek lazım. Teknik olarak bir şey söylemek çok zor. Çünkü zirvelerinde ve devam ediyor gitmeye. Yakından izlemekte fayda var. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.